İki kıymetli kardeşimiz, Ozan kardeşimiz ve Mehmet Emin kardeşimiz aramızdan ayrıldılar ve ebedi alem yolculuğuna başladılar. Her iki kardeşimize de Cenab-ı Hak rahmet eylesin. Çıkmış olduğu yolculuğu kendilerine kolay eylesin inşallah. Elbette ki her ölüm zordur, erkendir ama Mevlamızın takdiri gereğince de ömür tükenince, rızık tükenince, zaman dolunca yapacak bir şey olmuyor. Ancak temennimiz, duamız odur ki Mevlamız bu dünya hayatında, bu dünya hayatını birlikte paylaştığımız bütün sevdiklerimize inşallah son durak olarak cennetinde buluşmayı nasip eylesin. Bu iki güzel kardeşimizi, değerli kardeşimizi son yolculuklarına uğurlayıp kendilerine karşı son görevlerimizi yerine getirirken onları hep bundan sonra hayırla, güzellikle, iyilikle yad edeceğiz. Ve kendilerini son yolculuklarına uğurlarken, kendilerinin hali hayatındayken iyi bir mümin, Müslüman, muvahhid olduklarına dair şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Bu dünyadan ahirete taalluk eden komşuluk, akrabalık ve din kardeşliği ile alakalı haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Rabbim şahitliğinizi ve helalliğinizi kabul eylesin, rahmetiyle muamele eylesin.